Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Çok azgın bir kuşmuş. Bizim dişi de yeni kızmıştı. Aha şu bıcırık. Bunları eş kapattım. Kaçarsa da kaçsın diye bunu da serbest bıraktım. Bangonun kanadını da açtım. Nasip de varsa durur. Aylarca uçurduğumuz kuş bile kaçtı mı kaçıyor. Kaçana değil yapacak bir şey kalmıyor. Bunlar da boş boş durmasın diye mavi kuyruğun eşini de saldım. Bu arada bu salmamın brandasını söktüm. Salmayı da sökeceğim. Eğer arzu eden olursa kuş karşılığında olur ya da TL karşılığında satabilirim bunu. Sökeceğim, aşağı indireceğim. Kurmayacağım bir daha. Tekerlekli fiyatı farklı olur. Tekerleksiz fiyatı farklı olur. İş yerlerine önüne çıkarıp içeri almaya tekerlekli daha mantıklı olur. Ya da balkonu, bahçesi müsait olan olursa hazır bu şekilde kutu halinde verebilirim. Sandıklı olur, sandıksız olur. Suluk, yemlik. İsteyene göre fiyat biçeriz, sıkıntı yok. Eğer arzu eden olursa şu pozisyonda 6 tane sandık sığıyor. 3 sandık koyup geri kalanına bekar tünekliği taktığınız zaman 3 takım kuş çok rahatlıkla sığabilir. Hiç sıkılmaz. Bunu da bu şekilde sökeceğim. Aşağı derleyip toplayıp indireceğim. Bakalım, bazı kuşlarımız burada uyanıklar. Rüzgar çıkar gece uçmasın diye bu leğene su bıraktıydım. Ağırlık yapsın diye. Bunlar da kaşla göz arasında banyo yapmışlar. Şimdi kanadını açtığım kuşlardan şu bangoyu bir kaldırmak istiyorum. Bakalım. Önce kanadının açıldığını anlasın ki anladı. Evet. Leğen benim kuşlar o tarafa taş yemeye gidiyorlar. Ve diğerleri de bu tarafa geliyor derken böyle bir döngü içindeler. Mikrofonu takmadım. Hava güzel. Şöyle bango da oradan bir bakınsın. Halı silkeliyorlar. Evet. Güzel. Bango. Hadi bakalım. Kaç tane ye? Bir de uçuşunu görelim. Uçuracağım sizi.
İki günde alışmıştır herhalde şu da. Onu da henüz kaldırmadım. Yem derdine düştüler. Eşler birbirine bakmıyor. Zaten onun eşi bıcırık. Geliyor mu? Geliyor. Şöyle bir akbaş. O yüzden erkekten uzaklaşması gayet normal. Daha eşliğin ne olduğunu bilmiyordur. Böyle bekleyeceğiz mi? Hafta ortası böyle bir sessizlik oluyor işte. Kuş uçuran yok, kaçıran yok, eden yok. Geceden kalanlar da zaten bu saate kalmamıştır. Şeytan da dürtmüyor değil ha. Bangoyu bir daha kaldırayım. Hop kalktı bangomuz. Hop yüksele yüksele gidiyor ve tura girdi derken geliyor. Gel. Ayağını şuraya bir bas. Aferin. Tamam, kısadan uçacaksın zaten. Önce kısadan, sonra uzundan. Kovalamayacağım şimdi. Aa, yemler, kümesin üstüne yem atıyorum sözde. Mavi kuyruk dişiyi fark etti ve kovalıyor. Kovalıyor. Oha, bir tane mardin gördüm. Gördüm gördüm, bir tane mardin gördüm. Döner mi? Bilmiyorum. Bakalım. Yok. Hiç oralı olmuyor. Çok aheste aheste süzüle süzüle gidiyor. Şşş. Ne olur ne olmaz. Bir daha dürtelim. Döndü mü? Evet. Karabayır'a döndü. Buraya doğru değil. Bango nerede? Bango. Aa, çaça yapıyor. Aferin kız. Hop. Aferin erkek. Dişiyi gördü havada, hemen çaça yaptı. Peşinden ayrılmıyor. Aferin oğlum sana. Yani seni ben boşuna mı seviyorum böyle? Aa, gidiyor lan kuş. Erkeği de peşinden götürüyor. Le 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 le. Gitti derken geliyor. Dur. Geliyor. Hadi hadi kızım gel. Sen gelmezsen benim oğlan da gelmez. Ana kaçırdım ya lan. Çok kötü yere gittim be. Hadi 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 hadi. Bu tarafa bir dönse alacağım aşağıya da. Heh, geliyor. Gel gel. Çok güzel geliyor şu an. Dönme o tarafa. Dönme o tarafa kızım. Dönme o tarafa kızım.
Yüksele yüksele gidiyor ve sıktı geliyor. Gel. Gel gel. Oo. Erkeği de götürecek peşinden. Gel. Hop. Aa, alttan çıktı. Geliyor. Hadi gel. Gel. Gel kızım. Gel. Tuncay Tuntaş kanalının üstüne kondu. Erkek dişiyi bıraktı geldi. Daha ne yapsın erkek peşinden o kadar uçtu. Hop geliyor. İnşallah geliyor. Gel. Aa, erkek gene gördü onu. Bırakmıyor peşini. Bırakmıyor peşini, bırakmıyor peşini. Hadi bakalım. Süzüle süzüle alttan geliyor bu sefer. Gel, gel. Oraya kondu bu sefer de. Erkek bu sefer oraya iner mi? Bence iner. Gel, gel. Gel, gel. Hadi, hadi erkek. Erkek konmadı, geliyor bize doğru. Dişiye yol gösteriyor. Bak diyor, bizim kümesimiz burası diyor. Sağa sola atma diyor. Aferin oğluşuma. Hop gel. Geliyor. Gel, gel. Nereye gitti? Ana. Aşağıda. Alçaldıkça alçaldı. Vay alçak vay. Ben kondu diye sevinecektim tam ya. Güle güle. Gene gitti, camiyi aldı başını gitti. Aa, erkeği de bayağı götürdü. Erkek yüksekte. Hadi be kızım be. Şuraya kadar gelip binmemek ne demek ya. Hadi hadi hadi. Benden başka kuşçu yok. Geliyor. Alttan gene geliyor. Geldi. Gel gel. Ha, erkek dişiyi kaybetmiş. Erkek bayağı uzaklardan geliyor şu an. Aa, öteki baska da uçuyor. Aa, ben ona hiç dikkat etmiyorum ha. Bangoya bakmaktan ona dikkat etmiyorum. Bu arada bango gel gel. Gene kaçtı. Dönüyor. Evet. Şimdi güzel. Gene Tuncay Tuntaş kanalının üstüne kondu. Bu arada benim dikkat etmediğim şu. 2 günde alışmış maşallah. Hoppa! Sığırcık sürüsü üstünden geçti. Hop, bir sopada düştü. Aferin. Düşmese şaşardım zaten. Gene kalkacak.
Kuş sayısını da çoğaltamıyorum. Şu an nereye çekiyorum onu da bilmiyorum. Güneşe doğru tuttuğumuz zaman şey yapmıyor. Şurayı bir açsam. Onun kaldığı kümes burasıydı. Hop. Anam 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 anam. Açamadım. Ve kuş arkaya gidiyor. Hadi güle güle. Hadi be kızım. Gelirsin. 4 tane baskımız kalktı. Güzel. Bangomuz hala. Hop, Yavoz geldi yanına. Tuncay Tüntaş kanalının üstünde. Bu arada bango erkeğim nerede? Ben şaka maka bango erkeğimi göremiyorum şu an. Ha, kümese girmiş. Dişiyi kaybedince mecbur kapatacağız o zaman kapıyı gene. Neyse şöyle bir bekleteyim. Oo, kaç dakika olmuş ya. Uğraştı uğraştı nereye kadar? Arkadaşlar resmen fake yaptı ya. Kümesin üstüne kondu dedim. Gene kalktı. Caner'in o taraftan ağrı. Aşağı doğru Karabayır'a doğru gidiyor ya. Böyle de fake olur mu ya? Karabayır'a doğru gitti bu sefer de. Erkeği de peşinde olaydı döndürürdü belki. Ha, geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kondu dedim ya, ne güzel ya. Gel kızım be hadi. Nereye gitti? Alçaldıkça alçaldı. Ve alçaktan alçaktan gidiyor. Şunları bir... Nereye gidiyorsun ya? Oraya konacak şimdi de derken kondu. Bizim bir tane baskamız yukarıda. Ya kümesin üstüne ne güzel ayağını tam bastıydı ya. Telefon için geri döndüm. Gene kalktı ya. Erkeği nerede onun? Burada. Aferin. Hadi be güzellik. Çok tatlı uçuşum var. Dur. Önüne kuş kaldırmak için şöyle yapacağım. Çok uzakta değil. Ve kalktı. Kalktı. Fatih kardeşimizin oraya doğru geçti. Gel gel. Lee. Alçala alçala gidiyor. İyice sıfıra alçaldı.
Bize doğru geliyor şu an arkadaşlar. Geliyor. Vallahi geliyor. Gel kızım. Gel kızım. Gel gel. Buradasın işte. Dönme. Gene oraya konacak, kümesin üstüne. Kondu. Gene Tuncay Tuntaş kanalının üstüne kondu. Ya Allah'a şükür. En azından şeyden mekandan ayrılmıyor. Dur bakalım. Atlayacağım buraya da. Nazlanıyorsun be kızım be. Yeni gelinsin zaten. Yeni gelin gibi nazlanman da normal diyebilirim. Şimdilik. Gel gel. Hop kalktı geliyor ve gidiyor. Aa, bari oraya konsaydım be kızım be. Alttan geliyor. Gel gel. Lan geliyor diye yem atıyorum. Kuş aşağıya gitti. Canerlerin öbür tarafına geçti gitti gene. Hadi be gümüş, hadi be gümüş. Oo, nereye gittin be kızım be? Şu an göremiyorum. Kayıplarda. Yabozlara karıştı. Süzüle süzüle Karabayır'a doğru gittiğini gördüm. Az önce de gittiğini gördüydüm. Bir anda aşağıdan çıktı. Erkek çünkü yukarıda bayağı bir uzaklaştıydı. Ama şu an dişiyi göremiyorum. Ya kısa mesafede bir yere attı ya da kaçtı. Neyse, beklemeye devam.